Test sorularının çözümüyle devam ediyoruz. Birinci sorumuz bu şekilde verilmiş. Aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur? Şimdi A birden küçükken şuradaki her iki tarafı B'ye bölsem A B bölü B, B bölü B, şöyle A böyle bir olur. Yani şu B'ler sadeleşir. A büyüktür bir çıkar ki yanlış. A küçük bir olacak. Demek ki A büyük birin şu aradaki eşitsizliğinin yer değişip A küçük bir olabilmesi için buradaki böldüğüm B sayısının negatif olması lazım. A küçük bir olabilmesi için negatif bir sayıya bölmüşüm ki A küçüktür bir olmuş. B negatif olacakmış yani. Cevap C seçeneği olur. İkinci soru, X Y'den küçük ve Z negatif olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bir kere birincisi doğrudur. Ben bunun her iki tarafına da Z ekleyebilirim. Buraya da Z eklerim. Buraya da Z eklerim. Eşitsizliğin her iki tarafına da istediğim sayıyı ekleyebilirim. Eşitsizlik yön değiştirmez. Bu doğru. Z negatif bir sayı olduğu için bunun her iki tarafını Z ile çarpsam yön değiştirir. X, Z, Y, Z olur ve yön değiştirir. Bu da doğru bir bilgi. Efendim devam edelim. Başka ekleme çıkarma ile ilgili olan kısımları eleyelim. Şimdi x küçüktür y idi. Bunun bu tarafına da eksi iki z, bunun da bu tarafına eksi iki z eklemişim. Bir başka ifadeyle her iki taraftan iki z çıkarmışım. Eşitsizliğin her iki tarafına istediğim sayıyı ekleyip çıkarabiliyordum. E seçeneği de doğru cevap. Devam ediyorum. Ben şunu eksiyle çarpsam. Eksi x büyüktür eksi y olur. Eksi ile çarpsam x küçüktür y'yi. Eksi x büyüktür eksi y olur. Her tarafa z eklesem z eksi x büyüktür z eksi y olur. O da D seçeneğinde tam tersini vermiş. Demek ki D seçeneğinde yanlış bir bilgi verilmiş. Doğru cevap D olacak. B'yi de biz irdeleyelim. Nasıl irdeleyeceğiz? Şuraları bir silelim. B'yi de irdelemeyi gösterelim. O da bir sorun içerisinde çıkar, çıkabilir. Şuradan biz, şuradan şöyle y eksi x yazabiliriz. Yani y eksi x pozitif bir sayı. Şurası sıfır. E, z de sıfırdan küçüktü. Evet, o da burada. Yani bu y eksi x z'den de büyük oluyormuş. Gerçekten burada da doğru bir bilgi vermiş. Yanlış olan bilgi D seçeneğinde verilmiş. beş seçeneği de düzgünce e, irdelemek gerekiyor. Değer vererek çözenler de var. Buna eksi bir vereyim, buna bir vereyim, buna iki vereyim gibi. Başka değişik değerlendirmeler de, değer vermeler de yapmak gerekebilir. Artık onu öğrenci arkadaşlara bırakmış olalım. Geldik üçüncü soruya. X, Y, Z negatif tam sayılardır. Bu sıralama, e, bu eşitsizlikler aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Biz şöyle yapabiliriz. Her tarafı x ile çarpsam eşitsizlik yön değiştirir. Şu x'ler sadeleşir. X negatif olduğu için yön değiştirir. Yani x artı y büyüktür y artı z olur. Her taraftan y çıkarsam, her taraftan y çıkarsam x büyüktür z olur. Her taraftan y çıkardım. Yani kesin kes doğru olduğunu bildiğimiz x büyüktür z ifadesine ulaştık. Nerede var x büyüktür z? Cevap B seçeneği olmalı.
Dördüncü sorumuz A artı C toplamının en büyük tam sayı değerini bulacağız. A, B, C reel sayılar. Bu tür sorularda kimi soruyor ise ona yönelik düşünmemiz gerekiyor. B'yi yok etmemiz gerekiyor bir başka ifadeyle. A ve C'yi bulacağız. B'yi yok etmenin yolu şudur. Biz şuna dokunmasak, bu böyle dursa, bunun her tarafını eksiyle çarpsak, eksi B artı C küçüktür eksi bir olur. Yön değişir eşitsizlik. Taraf tarafa toplasak, işte şunlar gitti. A artı C küçüktür beş eksi bir daha dört. A artı C kesin kez dörtten küçük olmak zorunda. En büyük tam sayı değeri dörtten küçük olup da en büyük tam sayı değerimiz üç olur. Cevap D seçeneği. Yine burada uyarmakta fayda var. Sorunun kökü diye klasik bir söylem vardır. Soruda ne istiyorsa ona yönelik düzenleme yapacağım. Soruda B ile ilgili bir ifade yok. B'yi buradan yok etmenin yolu bir tarafta artı B, bir tarafta eksi B olsun diye düşünerek yaptık bu soruyu. Benzer sorularda böyle çözülmeli. Beşinci soruya geldik. X'in en geniş aralığı verilmiş. A'yı bulacağız. Biz o zaman X'e göre bir çözüm yapmamız lazım. Buraya A ekledim. Şuraya da A. Buraya da A ekledim. Şuraya alıp devam ediyorum. Her tarafı üçe böldüm. Şunu üçe böldüm. Şunu da üçe böldüm. Şurası X, şurası X. Şunu da üçe böldüm. İşte şu ve şu alt ve üst sınırları belli bu aralığın. Yani iki şudur, üç de budur. Demek ki şurası iki. Bir tanesini alsam yetiyor. Demek ki yani iki eşittir bu alsam yetiyor. A artı bir bölü üç. altı eşittir A artı bir. beş eşittir A. Demek ki A yerine bulabileceğimiz değer C seçeneğindeki beş değeriymiş. Altıncı soruyla ve sıralama sorusuyla devam ediyoruz. Yine güzel bir soru. Dikkat edilirse X, Y, Z'yi sıralarken şurada bir üç var, iki var, üç var. Şu ikiyi üç yapamıyor muyum? Yapabiliyorum. Ben bu yirmi üç bölü yirmi ikiyi bir artı bir artı bir bölü yirmi iki yazabilirim. yirmi üç bölü yirmi iki. Şu balonla gösterdiğim yirmi üç bölü yirmi ikiyi bir artı bir bölü yirmi iki yaparım. Şuradaki bir ile şuradaki ikinin toplamı y eşittir üç artı bir bölü yirmi iki olur. Niye böyle bir şey yaptım? Çünkü buralarda üç, üç, üç var. bir bölü on altı, bir bölü yirmi iki, bir bölü on üç var. X, Y, Z üzerinde aynı sayılar olan üçleri kenara koyarım. Bunları sıralamada hesaba katmam. bir bölü on altı, bir bölü yirmi iki, bir bölü on üç. Hangisi en büyük? bir bölü on üç yani X. Sonraki büyük olan bir bölü on altı yani Z. Ve en sonunda nihayetinde Y olacak. X, Z, Y, X, Z, Y. Nerede var cevap? B seçeneğinde olduğu gibi olacak.
Yedinci soru negatif tam sayılar. Buradaki sıralamayı yapmamız isteniyor. Nasıl negatif tam sayılar? Bir kere bunlar sıfır onda iki, sıfır onda beş, sıfır onda sekiz. Burayı da onla çarpayım, burayı da onla çarpayım, burayı da onla çarpayım. Yani bu x bölü iki, y bölü beş, z bölü sekiz olur. Negatif tam sayı olduğu için eksi bire eşitleyin. Bu üçlü orantıyı eksi bire eşitlersem x için eksi iki, y için eksi beş, z için eksi sekiz, en büyük x'tir. Eksi ikidir yani en büyük. Sonra eksi beş y, sonra da eksi sekiz z değeri olacak. X, y, z olacak. Nerede var x, y, z? Cevap A seçeneği olacak. Bir daha söylüyorum. Ben bunu negatif tam sayılar olarak dönüştürüyorum. Şurayı onla çarpıyorum, burayı onla çarpıyorum, burayı onla çarpıyorum. Yani paydaları onla çarpıp genişletip tam sayılara taşıyorum. Tam sayılara taşıdığım şu üçlü orantının negatif bir sayı eşit olması gerekiyor. En küçük negatif sayı, en büyük negatif sayıyı düzeltiyorum. Eksi bir alıyorum ve soruyu da sıralamayı da çözmüş oluyorum. Sekizinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi en büyüktür? Yine burada değer vererek de yapılabilir. İlk önce onu deneyelim bizle. Şuraya eksi bir, şuraya eksi iki, buraya bir verip deneyelim bakalım. B bölü C. Eksi biri bire böldüm. Eksi bir. Bunun cevabı eksi bir. C bölü A. biri eksi ikiye böldüm. Eksi bir bölü iki. Bunun cevabı eksi bir bölü iki. Devam ediyorum. C'ye geldim. C seçeneğine geldim. A eksi B. Eksi iki. Yani şurası eksi iki eksi eksi bir. Yani yukarısı eksi bir yapar. Bölü A. Eksi iki yapar. Yani bu bir bölü iki. Şurası bir bölü iki. Onu da oraya yapıştırdım. Geldim D seçeneğine. C'yi yazdım. A'yı ve B'yi yazdım. Eksi bir bölü üç oldu bunun cevabı. Geldim E seçeneğine. A ve B'yi yazdım. C'yi de yazdım. Eksi üç. Hangisi en büyüktür? Bir kere en büyük olan pozitifler içerisinden gelecek. Pozitifler içerisinden gelecek. Bir kere bu negatif, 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 negatif. Pozitif olan sadece sadece C seçeneği bir bölü iki var. En büyük değer buymuş. Bu soruyu da böyle çözmüş olalım. Dokuzuncu soru pozitif reel sayılar verilmiş. Bu sıralamayı nasıl yapacağız? Yine burada da değişik yollar denenebilir. Ben bunun her tarafını yani payını x, y, z ile çarpıyorum. X, y, z ile burayı çarpıyorum. X, y, z ile burayı çarpıyorum. Her tarafı istediğim sayıyla çarpabilir, bölebilirim. X, Y, Z çarpımı pozitif olduğundan eşitsizlik yön değişmez. Şöyle bir şey çıktı. X, Y, Z bölü X, Y. X, Y, Z bölü Y, Z. Efendime söyleyeyim. X, Y, Z bölü X, Z. Şurada sadeleşmeler var. X, Y gider, Z kalır, büyüktür. Y, Z gider, X kalır, büyüktür. X, Z gider, Y. İşte tek harekette aslında sıralamayı yapmış olduk. Z, X, Y. Nerede var Z, X, Y? Cevap C seçeneği.
Geldik onuncu soruya. Yine önceki yıllarda Ö S Y M'nin sorduğu bir üniversite giriş sınav sorusuna benziyor bu. Yine ne soruluyor, ne sorulmamış ona yönelik bir ifade bu. A bölü C'yi bulacaksak biz B'den kurtulmamız lazım. B'den kurtulmanın değişik yolları var. Biz ilk önce şurayı pozitif sayılar olduğu için pozitif sayılar olduğu için iki A artı B büyüktür dört C şeklinde yazabilirim. iki A artı B büyüktür dört C şeklinde yazabilirim. Hatta B büyüktür dört C eksi iki A yazabilirim. Bu bir dursun bakalım. C pozitif olduğu için eşitsizlik yön değiştirmedi. Her iki tarafı C ile çarptım. Buradaki bu tarafa bakan eşitsizlik yine bu tarafa bakarak devam etti. Şimdi ben geliyorum buraya. Burada da B artı beş C küçüktür üç A ve B de küçüktür üç A eksi beş C. Bunu buldum. Yani B'nin büyük olduğu ve küçük olduğu bir aralık çıktı. Yani B sayısı büyükmüş dört C eksi iki A'dan ve küçükmüş üç A eksi beş C'den. Biz nihayetinde bunu bulduk. Yani şu iki tane balonla göstermeye çalıştığım yerde B sayısının kimden küçük, kimden büyük olduğunu buldum. Demek ki şu vatandaş da buradan büyükmüş. Yani üç A eksi beş C büyükmüş. Şu beşi düzgün yazalım. üç A eksi beş C büyükmüş dört C eksi iki A. Oradaki eksi iki A buraya artı geçer, beş A olur. beş C de karşıya geçer, dokuz C olur. Pozitif sayılar olduğundan bunlar, ben bunu buraya taşıyayım. Buraya taşıyayım. Pozitif sayılar olduğundan A bölü C büyüktür dokuz bölü beş olur. Evet, gerçekten güzel bir soru tipi, değişik bir yaklaşım bu. A bölü C dokuz bölü beşten büyük. dokuz bölü beş bir nokta seksenlerde, yani ikiye varmayan bir sayı. bir nokta sekiz gibi. bir nokta sekizden büyük olan sayılar iki, üç, dört, beş diye giderler. En küçüğü hangisidir tam sayı olarak? ikidir cevap B seçeneği. Bir daha hatırlatıyorum. Yine soru kökünde B yok. Şurada B yok. B'yi yok etmenin yolunu arıyorum. Artık o da öğrenci arkadaşlarımızın çok soru çözmesiyle ilgili bir yetenek olacak. Bu şekilde çözeceğiz. B'yi yok edeceğiz. A bölü C'ye ulaşacağız. Bir başka soru. Şimdi x kare küçük eşittir on altı. Y kare küçüktür dokuz. iki x eksi y ifadesini alabileceği en büyük tam sayı değeri. Burada x ve y'nin tam sayı olup olmadığını söylememiş. Demek ki burada bütün reel sayılar var. Hangi sayıların karesi on altıdan küçük? Şu aradaki sayılar gerçekten. Mutlak değerce bir çözüm demek oluyor aslında bu. Yani gerçekten ben burada bir değer alsam üç diye, üçün karesi dokuz buradan küçük. Eksi dört diye bir değer alsam on altı on altı oluyor. Evet. Aynı mantıkla şu da açılırsa şurada olmak zorunda.
Biz şimdi buradan çözüme geçelim. iki x dedi. Ben bunu iki ile çarparsam eksi sekiz eşitlik var iki x eşitlik var sekiz. Tamam. Eksi y'yi de oluşturuyorum. Eksi ile çarpıyorum. Gene böyle bir yön değişimi olur ama uçlar aynı olduğu için problem yok ve taraf tarafa topluyorum. Toplarsam şurası eksi on bir oluyor. Burası artı on bir oluyor. Eşitlik var, eşitlik yok demek ki eşit değil. Eşitlik var, eşitlik yok demek ki eşit değil. İkisi de eşitse eşit alabiliyordum. Burası da iki x eksi y. Demek ki artı eksi on bir açık aralığında. En büyük tam sayı değeri nedir burada? on birden önce kim var? on var. En büyüğü on olmalı. Cevap D seçeneği. Nefes almadan devam ediyoruz. Yine güzel bir soru. X ve Y reel sayılar olarak verilmiş. X'in ve Y'nin aralıkları belli. Şu x kare iki x y, y kare toplamının en küçük değerini alacağız. Yine söylüyorum bu soruyu çözerken yanlış yapılan yol şu. Bu yanlışa düşmeyeceğiz. İlk önce x kareyi hesaplıyor bazı öğrenciler. Sonra y kareyi hesaplıyor. Sonra da iki x y'yi hesaplıyor. Taraf tarafa topluyor. Öyle bir şey yok. Bu ifadenin açılımının tam kare olarak x artı y'nin karesi olduğunu görüyorum. Demek ki ben bunu taraf tarafa toplamalıyım. Topladım. Şurası eksi üç yapar. Şurası x artı y yapar. Şurası da beş yapar. Güzel. Her tarafta açık. O zaman açık, açık. Tamam. Şimdi ben buradan kare alacağım. Nasıl kare alacağım? Çünkü x artı y'nin karesini bulacaktım. Arada sıfır var mı? Var. Demek ki en küçük sıfırdır bu. Sıfırın kendisi de arada var. Tamam. Bunun karesi yirmi beş. Bunun karesi dokuz. Hangisi büyük? yirmi beş. yirmi beş de buraya aldım. İşte bunun alabileceği en küçük tam sayı değeri soruldu. Sıfırdır. En büyük tam sayı değeri sorulsa yirmi beşten küçük olan yirmi dörttür. Ama en küçüğü soruldu. Cevap A seçeneği. Bu şekilde toparlayarak yapacağız bu soruları. Test sorularının çözümüyle devam ediyoruz. Birinci sorumuz bu şekilde verilmiş. Aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur? Şimdi A birden küçükken şuradaki her iki tarafı B'ye bölsem A B bölü B, B bölü B, şöyle A böyle bir olur. Yani şu B'ler sadeleşir. A büyüktür bir çıkar ki yanlış. A küçük bir olacak. Demek ki A büyük birin şu aradaki eşitsizliğinin yer değişip A küçük bir olabilmesi için buradaki böldüğüm B sayısının negatif olması lazım. A küçük bir olabilmesi için negatif bir sayıya bölmüşüm ki A küçüktür bir olmuş. B negatif olacakmış yani. Cevap C seçeneği olur. İkinci soru, X Y'den küçük ve Z negatif olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bir kere birincisi doğrudur. Ben bunun her iki tarafına da Z ekleyebilirim. Buraya da Z eklerim. Buraya da Z eklerim. Eşitsizliğin her iki tarafına da istediğim sayıyı ekleyebilirim. Eşitsizlik yön değiştirmez. Bu doğru. Z negatif bir sayı olduğu için bunun her iki tarafını Z ile çarpsam yön değiştirir. X, Z, Y, Z olur ve yön değiştirir. Bu da doğru bir bilgi.
Efendim devam edelim. Başka ekleme çıkarma ile ilgili olan kısımları eleyelim. Şimdi x küçüktür y idi. Bunun bu tarafına da eksi iki z, bunun da bu tarafına eksi iki z eklemişim. Bir başka ifadeyle her iki taraftan iki z çıkarmışım. Eşitsizliğin her iki tarafından istediğim sayıyı ekleyip çıkarabiliyordum. E seçeneği de doğru cevap. Devam ediyorum. Ben şunu eksiyle çarpsam. Eksi x büyüktür eksi y olur. Eksi ile çarpsam x küçüktür y'yi. Eksi x büyüktür eksi y olur. Her tarafa z eklesem z eksi x büyüktür z eksi y olur. O da D seçeneğinde tam tersini vermiş. Demek ki D seçeneğinde yanlış bir bilgi verilmiş. Doğru cevap D olacak. B'yi de biz irdeleyelim. Nasıl irdeleyeceğiz? Şuraları bir silelim. B'yi de irdelemeyi gösterelim. O da bir sorun içerisinde çıkar, çıkabilir. Şuradan biz, şuradan şöyle y eksi x yazabiliriz. Yani y eksi x pozitif bir sayı. Şurası sıfır. E, z de sıfırdan küçüktü. Evet, o da burada. Yani bu y eksi x z'den de büyük oluyormuş. Gerçekten burada da doğru bir bilgi vermiş. Yanlış olan bilgi D seçeneğinde verilmiş. beş seçeneği de düzgünce e, irdelemek gerekiyor. Değer vererek çözenler de var. Buna eksi bir vereyim, buna bir vereyim, buna iki vereyim gibi. Başka değişik değerlendirmeler de, değer vermeler de yapmak gerekebilir. Artık onu öğrenci arkadaşlara bırakmış olalım. Geldik üçüncü soruya. X, Y, Z negatif tam sayılardır. Bu sıralama, e, bu eşitsizlikler aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Biz şöyle yapabiliriz. Her tarafı x ile çarpsam eşitsizlik yön değiştirir. Şu x'ler sadeleşir. X negatif olduğu için yön değiştirir. Yani x artı y büyüktür y artı z olur. Her taraftan y çıkarsam, her taraftan y çıkarsam x büyüktür z olur. Her taraftan y çıkardım. Yani kesin kes doğru olduğunu bildiğimiz x büyüktür z ifadesine ulaştık. Nerede var x büyüktür z? Cevap B seçeneği olmalı. Dördüncü sorumuz A artı C toplamının en büyük tam sayı değerini bulacağız. A, B, C reel sayılar. Bu tür sorularda kimi soruyor ise ona yönelik düşünmemiz gerekiyor. B'yi yok etmemiz gerekiyor bir başka ifadeyle. A ve C'yi bulacağız. B'yi yok etmenin yolu şudur. Biz şuna dokunmasak, bu böyle dursa, bunun her tarafını eksiyle çarpsak, eksi B artı C küçüktür eksi bir olur. Yön değişir eşitsizlik. Taraf tarafa toplasak, işte şunlar gitti. A artı C küçüktür beş eksi bir daha dört. A artı C kesin kez dörtten küçük olmak zorunda. En büyük tam sayı değeri dörtten küçük olup da en büyük tam sayı değerimiz üç olur. Cevap D seçeneği. Yine burada uyarmakta fayda var. Sorunun kökü diye klasik bir söylem vardır. Soruda ne istiyorsa ona yönelik düzenleme yapacağım. Soruda B ile ilgili bir ifade yok. B'yi buradan yok etmenin yolu bir tarafta artı B, bir tarafta eksi B olsun diye düşünerek yaptık bu soruyu. Benzer sorularda böyle çözülmeli. Beşinci soruya geldik. X'in en geniş aralığı verilmiş. A'yı bulacağız. Biz o zaman X'e göre bir çözüm yapmamız lazım. Buraya A ekledim.
Şuraya da A, buraya da A ekledim. Şuraya alıp devam ediyorum. Her tarafı üçe böldüm. Şunu üçe böldüm. Şunu da üçe böldüm. Şurası x, şurası x. Şunu da üçe böldüm. İşte şu ve şu alt ve üst sınırları belli bu aralığın. Yani iki şudur, üç de budur. Demek ki şurası iki. Bir tanesini alsam yetiyor. Demek ki yani iki eşittir bu alsam yetiyor. A artı bir bölü üç. altı eşittir A artı bir. beş eşittir A. Demek ki A yerine bulabileceğimiz değer C seçeneğindeki beş değeriymiş. Altıncı soruyla ve sıralama sorusuyla devam ediyoruz. Yine güzel bir soru. Dikkat edilirse X, Y, Z'yi sıralarken şurada bir üç var. iki var. üç var. Şu iki üç yapamıyor muyum? Yapabiliyorum. Ben bu yirmi üç bölü yirmi ikiyi bir artı bir artı bir bölü yirmi iki yazabilirim. yirmi üç bölü yirmi iki. Şu balonla gösterdiğim yirmi üç bölü yirmi ikiyi bir artı bir bölü yirmi iki yaparım. Şuradaki bir ile şuradaki ikinin toplamı y eşittir üç artı bir bölü yirmi iki olur. Niye böyle bir şey yaptım? Çünkü buralarda üç, üç, üç var. bir bölü on altı, bir bölü yirmi iki, bir bölü on üç var. X, Y, Z üzerinde aynı sayılar olan üçleri kenara koyarım. Bunları sıralamada hesaba katmam. bir bölü on altı, bir bölü yirmi iki, bir bölü on üç. Hangisi en büyük? bir bölü on üç yani X. Sonraki büyük olan bir bölü on altı yani Z. Ve en sonunda nihayetinde Y olacak. X, Z, Y, X, Z, Y. Nerede var cevap? B seçeneğinde olduğu gibi olacak. Yedinci soru negatif tam sayılar. Buradaki sıralamayı yapmamız isteniyor. Nasıl negatif tam sayılar? Bir kere bunlar sıfır onda iki, sıfır onda beş, sıfır onda sekiz. Burayı da onla çarpayım, burayı da onla çarpayım, burayı da onla çarpayım. Yani bu x bölü iki, y bölü beş, z bölü sekiz olur. Negatif tam sayı olduğu için eksi bire eşitleyin. Bu üçlü orantıyı eksi bire eşitlersem x için eksi iki, y için eksi beş, z için eksi sekiz, en büyük x'tir. Eksi ikidir yani en büyük. Sonra eksi beş y, sonra da eksi sekiz z değeri olacak. X, Y, Z olacak. Nerede var x, Y, Z? Cevap A seçeneği olacak. Bir daha söylüyorum. Ben bunu negatif tam sayılar olarak dönüştürüyorum. Şurayı onla çarpıyorum, burayı onla çarpıyorum, burayı onla çarpıyorum. Yani paydaları onla çarpıp genişletip tam sayılara taşıyorum. Tam sayılara taşıdığım şu üçlü orantının negatif bir sayı eşit olması gerekiyor. En küçük negatif sayı, en büyük negatif sayıyı düzeltiyorum. Eksi bir alıyorum ve soruyu da sıralamayı da çözmüş oluyorum. Sekizinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi en büyüktür?
Yine burada değer vererek de yapılabilir. İlk önce onu deneyelim bizle. Şuraya eksi bir, şuraya eksi iki, buraya bir verip deneyelim bakalım. B bölü C. Eksi biri bire böldüm. Eksi bir. Bunun cevabı eksi bir. C bölü A. biri eksi ikiye böldüm. Eksi bir bölü iki. Bunun cevabı eksi bir bölü iki. Devam ediyorum. C'ye geldim. C seçeneğine geldim. A eksi B. Eksi iki. Yani şurası eksi iki eksi eksi bir. Yani yukarısı eksi bir yapar. Bölü A. Eksi iki yapar. Yani bu bir bölü iki. Şurası bir bölü iki. Onu da oraya yapıştırdım. Geldim D seçeneğine. C'yi yazdım. A'yı ve B'yi yazdım. Eksi bir bölü üç oldu bunun cevabı. Geldim E seçeneğine. A ve B'yi yazdım. C'yi de yazdım. Eksi üç. Hangisi en büyüktür? Bir kere en büyük olan pozitifler içerisinden gelecek. Pozitifler içerisinden gelecek. Bir kere bu negatif, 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 negatif. Pozitif olan sadece sadece C seçeneği bir bölü iki var. En büyük değer buymuş. Bu soruyu da böyle çözmüş olalım. Dokuzuncu soru pozitif reel sayılar verilmiş. Bu sıralamayı nasıl yapacağız? Yine burada da değişik yollar denenebilir. Ben bunun her tarafını yani payını x, y, z ile çarpıyorum. X, Y, Z ile burayı çarpıyorum. X, Y, Z ile burayı çarpıyorum. Her tarafı istediğim sayıyla çarpabilir, bölebilirim. X, Y, Z çarpımı